Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok güzel bir Photoshop foto buldum arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinin günü değiştirildi arkadaşlar. Artık cumartesi günü dizimizi izleyeceğiz. Tabii ki on dokuzuncu bölümde cumartesi gününe kaldı arkadaşlar. Çarşamba günü ise arkadaşlar Zümrüt Anka dizisi seyirciyle buluşacak. Bakalım bizleri neler bekliyor. Böylelikle Sen Çal Kapımı dizisinin reytingleri yükselecek mi? Şimdilik benden bu kadar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.